Hayatımızı karartan felaket sel veya deprem değildir, insandır. Kimini sevdiğin için bedbaht olursun, kiminden de nefret ettiğin için. Duymak istediğin bir sesi duymadıkça òzlemle yanar kavrulursun. Duymak istemediğin bir sesi de duydukça gerginleşir, içten içe çökersin. Biri yarindir veya yarenindir, diğeri de pisin teki. İyi de pisin tekiyle ne diye muhatap oluyorsun ki? Yobazsa didişme, diline düşme, hasetse görünme, görünüp de gerilme. Sabah gözünü açar açmaz telefona sarıl. Sevdiğin bir sesi duymak için ara. Hadi sallanma, acele et. Varsın uykulu olsun. Sen o sesle güne başla. Gerildiğin sesten ise uzak dur. Günün bir an gibi tatlı ve huzurlu geçsin. Hayat çok güzel. Aman çarçur etme. Zenginlik izlemek değil, hayatın içinde olmak. Yaşadığın ortamda var olmak ve yoğun yaşamak. İç içe ve içtenlikle. İçinden geldiği gibi hayatın akışına olumsuz etki yapmadan, yaptırmadan, aldığın nefesin damarında akan kanı temizlediğini hisset veya içtiğin suyun her dokunduğu hücreyi yıkadığına inan. Dopdolu yaşa. Birileri gelecek diye bekleme. Sen git. Biri beni güldürsün de, de de bu arada ben niye güldürmüyorum diye de sorgula. Sorgula ki tribünden hayat stadyumuna inesin. Ondan sonrası kolay. Zekan seni uçurur. Bunu nereden anlarsın söyleyeyim mi? Yüzüne bakan insanların göz bebeklerinde gülümseme görürsün. Ve o andan itibaren hayatın ta ortasındaki cennet bahçelerindesin. Hayırlı olsun. Güle güle otur dedim kendi kendime.